İnanılmaz kötü durumdayız şu an abi. Şu an bittik. Çok gerideyiz. Oğlum bu ne? Bu çar ne böyle?
Ve senin
Abi dakikalar. Ha ha. Kayn aşağıdan gel.
Kanka bizi bekliyorlar.
Aşağıdan gel. Kayn aşağıdan gel. Kanka enayiyim.
Red'i alalım gidelim oğlum.
Ben enayiyim.
Direkt yürüyelim mi enayi gibi?
Ben enayiyim. Kanka. Kanka first blood. Aa base atacaktım lan.
Gel gel.
Lane gelmiş. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. E başladık bir de.
Direkt dönebiliriz ya.
Kanka şöyle bir mevzu var. O T bir ise biz de F P X'iz kardeşim. Hadi eyvallah.
Ee,
Gel gel. <laughs> Kanka şu an biz bu oyunu kazandık diyor. Ama ben sana diyeyim. Biz bu oyunu bitirdik diyor şu an.
kimlere öldük diye adam.
Kanka Lucian no flash. Yani oğlum bu seksen seksen patlatıyor bana.
Benim senin önünde durmam lazım hep de. Kanka bu ne?
Kanka öldün sandım. Dedim ki bizim Buğra öldü.
Vallahi. Durduk durduk. Bu farmları ge- kaçırmayalım ya.
Durduk mu? Öldük öldük de bence sana.
Durduk.
Kanka nasıl oynayacağız?
Tamam da kesin.
Öldük kuleye.
Oy bu çocuk ne böyle?
Ben de T bir kanka, ben de T bir kanka. Hadi eyvallah.
Üstüne
Sol mu? Soru işareti. Bir tane gönderdim hadi sizin için. Normalde göndermem.
ha, bu duruyor hala burada.
Oğlum ben lane'i düzgün bırakmayı unuttum. İnşallah ceza kesmezler.
Deme bak ya bu Amumu'ya da kaybetmeyelim.
Kanka buna da kaybetmedik gibi geldi bana ama bakalım.
Bak bak Hex'yi gördük.
Kanka.
Ben şuna gidiyorum ya bıraktım.
Kanka. Kanka gördün mü faili? Adama atacakken arkama geçti. Benim çar adama doğru gitti. Dümdüz dalsak kesermişiz be oğlum.
Amumu'ya mı?
Hayır. Dümdüz Lucian'a.
Ben dümdüz dışına daldım zaten. <chuckles>
<laughs> O zaman Amumu'ymuş kanka. Ama Kayn'in kostümü güzel olmuş. Ben on üstünden on veriyorum. Rito beklettiğine değmiş.
Oğlum.
Aha.
Amumu beş level.
Kanka adam levelde koymuş.
Amumu'yu görmediler mi ya?
Ölüyorlar hala. Hop subdiff yazıldı çete.
Kanka ne sıfır A D P'e bak adam da orada.
Yazılmadı. Kanka hayda. yedi farmda koymuş bana adam. Birazcık sıkıntı.
Ama senin çar gözükmüyor.
Kanka ençe saklanmadım ben. Çaktırma şimdi şöyle. Ben yokum gibi bak. Dur bak adamlara sen. Diyecektim.
İçine gir oğlum. İçine girince de gözükmüyor zaten. Bak şu an gözüküyor mu?
Ama ben ben şu an <laughs> yokum. Bakın tek kişiyiz tek. Aha kanka. Yokum dedim, bait dedim.
Kanka bunlar kesiyor direkt ya.
Kanka yani
Amumu'ya bir şey yapamıyorum. Amumu beni kesmiş şu an var ya Lucian'dan daha fazla.
bence o daldığında sen de Lucian'a dalmaya çalış hani. Ne olursa olsun deyip, anladın?
Kanka Amumu bana dokuz yüz vurmuş.
Sanki
Canım sekiz yüz.
neyine dokuz yüz vurmuş senin kanka? Nasıl başarmış Ninja bile dokuz yüz vurmaya?
altı level oldu daha yedi. Ben gelsem bile yersin.
Bana bir şey olmaz. Aldık gibi ama biz altı olalım öyle dalalım. Ben bir milyon altıyım.
Ben daha dördüm.
<laughs> Abi ben altıyım.
İstiyor musun? Ah be. Tam aradan attım tutmadı.
Kanka baba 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 şu oynayışa bak.
Ne oldu? Kanka uzak dur. Aha bunu kesebiliyoruz mu? Kanka benim elim kalkmadan ölüyorum ya.
Kanka Allah. Bunların da her yeri <laughs> kalkıyor gibi görüyorum şu an.
Ayıptır arkadaşım, ayıptır, ayıp.
İnanılmaz kötü durumdayız şu an abi. İnanılmaz. Şu an bittik. Çok gerideyiz. Aşırı gerideyiz yani.
Aha.
Şuna Kraken'i bitmiş gelmiş adamın kanka.
Yapacaktım ama.
Demek ki bu yeşil harbiden güçlü çar.
Üçlü üçlü üç bir dört.
Lucian da güçlü çar kanka. Şimdi sadece yeşil olsa eyvallah. Çık içinden artık, adam ölüyor oğlum, çık.
Kanka çık öleceğim. <chuckles>
Ha? Bu da güçlüymüş şimdi arkadaşlar. Ben bitkinliğim hala duruyor mu ya? <laughs> Nasıl atmıyorum oğlum?
Kanka ya ihtiyacın yok.
Kanka nasıl bitkinliği unutuyoruz bu kadar? Sen de öldün.
Amumu adamı kesti lan. Adam hala vuruyor oğlum.
<laughs> Umurumda değilsin bak.
Zaten ağlaya ağlaya keseceğim. Bir salla abi.
Umurumda değilsin kanka, anladın mı? Yani vuracak o sana. Beni keser mi? Keser bu arada. Samimi söylüyorum, keser.
Kanka seni de keser.
Reis ya, bacaksıza bak. Bekliyorum seni. Bekliyorum hala.
Bilmiyorum arkadan. Hilal taktiği ölme kanka.
Deşi yok. Oğlum bu öldürdü beni sen gelene kadar.
Kanka senin bitkinliğin var. Bitkinliğin oynayacağız.
Var var. <laughs> Ondan oynuyorum zaten.
<chuckles>
Kanka dur. Kanka koyduk.
Vurdum bunu hadi. Can.
Kanka vallahi iki yüz vurdum.
Vur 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 vur.
Aha. Dur dur dur, kalkan açılmadı.
Güzel.
Kalkan açılmadı. Belki baitlerim. Ben bunu kestim kanka. Haberi gelecek sana az sonra. At Q'nu at. At sen keseceksin, at Q'nu. At lan Q'nu. Atmıyor kanka Q'sunu. Tamam aldık bu oyunu bu arada. Gel at Q'nu ya. At lan Q'nu. Yok atmıyor.
Dur şundan önce geleceğim ben. Onu da kesiyoruz.
Kanka atmış Q'sunu. Adama elli dört vuruyorum. elli beş, elli beş, elli altı, elli yedi.
Kesersin Adro inan. Hasarın artıyor yavaş yavaş.
Kanka can çalmam var, ondan kazanıyoruz. Bak adama vurduğum hasarı tek vuruşta doldurabiliyorum. Geldi kanka, adam geldi.
Ha? Arkandayım arkanda.
Çaktırmıyorum.
Bada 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 bada.
Var mı?
Kanka var.
Hayır. Ben tanklayayım sen kes. Aha. Ben de ben de.
Kanka dokuz yüz gold para aldım. Nakit cash para. Süper.
Bilerek besledik adamı ya.
Kanka gold biriktirsin de bana versin diye yani, anladın mı? iki beş olmuş bizim Deftsu kanka. bir dört olmuş Zegabon. Nasıl kazanacağız biz bu oyunu? Kanka yüz gold bulup gitsem Dominik bitiyor muydu?
Bottu ama sadece.
üç bin yüz mü Dominik? Vallahi bitiyormuş kanka. Ben bunu sattım.
Lan gel keselim.
Yok yok.
Gel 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 gel.
Kesemeyiz.
Oğlum tek lan gel tek tek tek.
Vallahi manam yok. Ulti bile açamam. Ulti bile açamam.
Kanka tek kanka ya. Ben vallahi burada gelirse öleceğim.
Değil. Arkasında yeşil var kanka, tek değil.
Ama mı? Mitte mitte. Mitteydi.
Lan burada, lan burada.
Değil.
Vallahi oradaydı.
Ya mitte gözüktü.
Kanka aha al. Mitte. Adam Adam bizi baitliyor ya.
Lan yürüyerek gelmiş.
Yürü kanka, Dominic Toretto'm bittik. Tek atacağım. Bu oyun penta var. Yok be oğlum. Bu oyunu kazanırsak çok şükür kanka, ne pentası.
Bunu bitirsem güzel olacak ya. Sana basarım.
Geldim. Geldim. Onca sakin, yavaş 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 yavaş. Tak. Küt. Çat. İyiyim gibi.
Aynen öldü. Önündeyim. Artık arkandayım.
Kanka bu da vuruyormuş. Hook lazım kanka yoksa.
Yani hiçbir şey yapmadı. Adam ultisini yedi öldü. Ryze geliyor Ryze. Baitleyeyim mi?
Kanka oynadık oynadık. Ryze geliyorsa bizde. Aha. A W.
Amumu'ya dikkat etmen lazım.
Kanka o bana dikkat etmesin mi? Etmesin. Ryze vuramıyor kanka. Ryze yetenekleri kaç, hepsini kaçırıyor.
Kesti kesti.
Vur Ryze, vur oğlum. Öldü Ryze.
Amumu'nun Q'su dönecek onu kesecek. <laughs>
<laughs> Helal oğlum.
Allah.
Bravo.
Kestik bu Lucian'ı.
Kanka Lucian edepsizlik yapıyor.
Bravo Ali Lucian'ı.
Lucian edepsizlik yapıyor buraya da gelirse. Kanka E'si de yok artık.
Aha bileği attı. Amumu'yu nasıl dodge'ladım ama.
Kanka pata pata. Kanka. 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 Kanka öldü bunun. Buradan çıkışı mümkün değil, yok. Göster lan kendini artık, kaçıyor. Oğlum ne zaman Rex'e <laughs> diye atlıyor, birilerini kesiyor kanka. yedi bir olmuş oğlum adam. Nasıl keseceğiz bunu? Kanka geldim, hepsini öldürdüm.
Aha baitledim.
Kanka geldim harbi bir hook.
Adam bastı gidiyor. Ah be.
Kanka bitkinliği bu zor günlere saklıyordum.
<chuckles>
Bitkinliği bu zor günlere saklıyordum. Damn man. This Samira is crazy man.
Kızın oyuna olan inancı arttı birden.
Kanka ya. Pata pata Samira man. Orman orman.
Şu ormana dönelim varsa ya.
Bunun ormanı varsa dön kanka baştan sona.
Var ya üst ormanı varmış sadece. <chuckles>
Yapma ya. Yapma. Şu bari olsun hatırımıza.
Bak red'i falan da var.
Aha var var Allah. Şuradan bu wave'i alıyoruz. Ebedi'yi bitiriyoruz. Hacı baba benim flash yok ama Rex'e flash attı mıydı orada hatırlıyor. Attı mı Enes?
Allah Rex'e yine bastı bir şeylere.
Atmadı kanka, atmadı.
Oğlum aslında biz atmadı. Biz aslında yayıncıyız bak. Böyle infocu tutalım kanka arkada maçlarımızda. Her şeyi yazsın kanka böyle. Anladın mı?
Adro yardım.
Kanka geldim.
Attı diyorlar. Attı diyorlar kanka.
Geldi, hepsi öldü, hepsi öldü. Düzgün ok, hepsi öldü. Çok pis vuruyorum.
Attı diyorlar kanka.
Kanka kaydım buna.
Öl lan.
Kanka kayacağım ona da. Kanka ben bir v dokuz Machine Guy.
Kardeşim biz ne yaptık? <chuckles>
Kanka sen pardon iki versus sekiz Machine.
Biz <unintelligible>
Oo, bot D F. Koduk mu? Geldim kanka. Geldim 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 geldim.
Çocuk öyle ya.
Yürü yürü, redimiz var kanka, onu korumamız lazım yani. Atalarımız demiş oyunu kaybet redi koru demiş. Aha.
Allah.
Za. Za.
Adam o kadar kötü ki daha redini bile alamıyor ya.
My bad diyor adam, smite bile atamadı red'e, biz buna jungle'a emanet ettik. Şimdi senin cezan yok mu? Blue'yu da kaybettin. You lost your blue too. Adam cezayı yedi kanka. Ceza kestik adama.
Aha.
Ocağın Drake çıkıyor kanka. Koş bota.
Bu şuralardan dolanalım.
Kanka dolanmayalım.
Hatta öleceğiz gibi hissediyorum.
Boş ver. Koy base'i kanka. Tahsiller bitti. Şu an en diyor ki ben Samira'ya flash atsam, Rex'e flash atsa, Amumu flash atsa kazandık. Kanka gördüğüne yapış bu arada, tamam mı? Yamyam gibi oyna Buğra.
Allah. Buna yapışamıyorum.
Ona aa. Ama onu hemen C C'den çıkmadan kesmemiz lazım. O çok tehlikeli. Başa bela bir şey o. Yoldayım kanka. Aman aman kafanı vurdum.
Yok yok.
Geldim. Zegabon. Kanka. Kanka.
Ayıyı falan neyi bulursam çekiyorum.
Ben senin çektiğin her şeye vuruyorum. Kim denk gelirse.
üç saniye kanka. Vaf, girdim buraya.
Baktım. W açamıyorum. Stun. Uuu. Aa kanka kanka kanka.
Hadi hadi. Oğlum yanlış yöne gittin. Vur vur.
Attım be.
İşte bu be.
<laughs> Helal.
<chuckles>
Ölmeyeyim ama. Oh. Ryze Honor ya. Ben yanlış yere... Oğlum ben öleceğim sandım. Geriye flash attım. Meğer ne ölmesi birader, bayılmışım kanka, anladın mı? Hiçbir şey yokmuş. Güzel.
Kanka Ryze'a bak sevindi. <chuckles>
Vallahi güzel. Ryze da gülüyor ya. Hoşuna gitti Ryze'ın da. Hoşuna gitti ha. Beni pingliyorlar kanka diyor. Ben C'yi aldım mı kanka? Aldım bu arada. Hadi kes kesebiliyorsan şimdi. Kes bakayım kesebiliyorsan şimdi.
Biliyor musun? Kayn.
Ya.
Kanka sen niye ondan kaçıyorsun ki?
Zegabon ne yapıyorsun? Onu nasıl keseceksin?
Dalsan zaten keseceksin.
İki onsun sen ya. Vuramadı.
Kanka buraya gireceğiz mi?
Kanka onlar bize girecek. Kaç. Uncle Ryze geldi. Rex'e kötü şu an. Rex'e kötü şu an. Kaçtı.
Q'm yok.
Kanka olmuyormuş öyle. Ne?
Oy.
Ne?
Yine ben sana.
<laughs> Oğlum bu ne? Bu çar ne böyle?
Ve senin
Oğlum hay YouTube ya. Hay YouTube baba. Hay YouTube. Hay ana kanal yani. Ben bunu yan kanalda harcatmam bu gameplay'i. Bu hay ana kanal. Bu neydi böyle ya? Tamam bu gitti ana kanala. Ana kanala gittik.
Ne oldu yeşil? Ha, ha şekildin ya. Ha.
People talking, let them hate. Brand new apartment.